Aldım şimdi topu. Güzel bir çalım. Geçer miyim oradan? Geçtim. Vücudu koydum. Bir daha geçtim. Önüm boş. Abi adama ankle breaker yaptık ya. Söyleyeyim mi? Vallahi ne çalımlar attık ya. Dördüncü golü de attık. Bir maçta dört gol attık abi. Şimdi aldım topu. İlerliyorum. Yine çalımlarımı attım. Önüm boş. Uzaktan vurayım mı diye düşündüm. Vurmadım. Vallahi şimdi güzel bir top geldi. İndirdik. Top yine önümde kaldı şimdi. Baktım kale. Şimdi aldım topu. Uzaktan baktım şöyle bir kaleye. Uz- Yine top bende. Sol ayak plase, top direkten döndü. Hocam verdi topu bana geri. Sol ayakla çok kötü bir vuruş abi. Evet, merhaba arkadaşlar, ben İsmail ve Gurbetçi Golcü oyuncu kariyerimizin yirminci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde kimlere karşı oynayacağız, nasıl bir performans göstereceğiz, hepsini az sonra göreceğiz. Videoyu beğenmeyi, YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Kick platformuna da yayınlarımıza başladık. Gelin muhabbet edelim, sohbet edelim. Ramazan ayında her gün yayındayız. Şimdi ise gelin Gurbetçi Golcü oyuncu kariyerimizin yirminci bölümüne başlayalım. Young Boys Süre Lig'de hala lider durumdayız. İkinci Servette ama on iki puan fark var. O yüzden bayağı rahat bir şekilde şampiyonluğa doğru gidiyoruz. İsviçre'de lig Nisan ayında bitiyor. O yüzden iki ayımız kaldı. Rahat bir şekilde maçlarımızı oynayıp şampiyon olacağız inşallah. Luzern'a karşı kupa maçımız da var. Hem kupayı hem de ligi kazanmak istiyoruz. Ardından tabii ki hedef takımımız Fenerbahçe'ye gitmek istiyoruz. Gol krallığında yarış diye bir şey yok. Zaten yirmi dokuz gol attık yirmi bir maçta. O yüzden yani hiç yarış marış yok. Bu senenin gol kralı gurbetçi golcü oluyor. Hedef kulübümüz tabii ki Fenerbahçe. Bakalım sene sonunda Fenerbahçe gidebilecek miyiz? Şimdiye kadar bir sorun gözükmüyor. Transfer teklifimi yapacak takımlar ise Hannover, Modena, Anderlecht, Hoffenheim ve Amadora. Yani şimdilik bunlardan hiç mi gitmek istemiyorum. Sıradaki rakibimiz on ikinci sırada. Bakalım bu bölümün ilk maçında nasıl performans göstereceğiz. Yine Elia ile beraberiz Allah'a şükür. Hocamız Allah'tan başka oyuncuyu koymadı. Evet, kendi sahamızda maça başlıyoruz. Kış ayındayız. Kar yağıyor. Bakalım nasıl mücadele olacak. Aldım topu şimdi. Sol ayakla vurdum. Kaleci aldı. Şimdi rakip etkili geliyor. Kaleci kurtardı. Şimdi bir kontra atak şansı. Aman aman. Dikkat aman, o kadar zıplama ya gurbetçi golcü. Aynen, topu da aldık. Şimdi buradan hızlanırız. Kim var orada? Elia mı? Elia gir içeri. Hadi Elia.
Ben de içerideyim. Verirsin pası. Vurdum ve attım golü. Kalecinin hatası var. Kötü bir şut ama gurbetçi golcü kulaklarını kapatıyor yine. Attık golümüzü. İşte bu. Enteresan bir gol. Yani kötü vurduk. Hava gerçekten bizi zorluyor. Şöyle bakalım. Evet, kalecinin üstüne vurduk ama yani Allah kaleciden razı olsun. Gerçekten kaleciden Allah razı olsun. Elia yine asistini yaptı. Biz de golümüzü attık. Abi bu ikili çok iyi. Gerçekten bu ikili çok iyi ya. Young Boys taraftarı biz gidince çok üzülecek. Hem ben hem Elia. Aradan geçtim aradan. Kimse gelmedi. Ben de vurdum attım golü. Durum iki sıfır oldu. İkinci golümüzü attık ve yine kulaklarımızı kapatıyoruz. Enteresan. Çok rahat geçtik. Çok rahat geçtik ve attık yine golü. Vallahi helal olsun. Gurbetçi golcü gollere devam ediyor. Aldım şimdi topu. Güzel bir çalım. Geçer miyim oradan? Geçtim. Vücudu koydum. Bir daha geçtim. Önüm boş. Hat-trick mi geliyor? Hat-trick geldi. Kaç kişi geçtim. Attım golü. Hat-trick geldi ve yine kulakları kapatıyoruz. Bu maçta üçüncü kez kulaklarımızı kapattık. Ne çalım attık öyle ya. Kaç kişi geçtik hocam? Ya hava kötü diye rakibin de oynayası gelmedi galiba. Şuna bak, çok rahat geldik. Plase sağ köşe attık golü. Helal olsun. Vallahi enteresan kolay. Çok kolay yapıyoruz bu işi. Ya da kolay gösteriyoruz, o da var. Garcia şimdi gördü beni yine. Hocam faul olması lazım. Sakatlanma, yapma ya. Gereksiz ya. Çok gereksiz ya. Hocam bir şey yoktur ya. Ayak parmağı falan girme o işe hocam. Ne olur girme hocam. Ne olur gitsin ya. Abi. Ulan üç gol attık. dört beş olur dedik. Abi yine ayak parmağın mı ya? Ama oğlum ya. Abi adama ankle breaker yaptık ya. Hadi. Abi topu aldım. Nerelerden geçtim? Nerelerden geçtim? Evet, ah gitti, güzel güzel. Sakatlık gitti. Sakatlık gitti, gayet güzel. Şimdi yine aldım topu. Yine sıyrıldım abi. Bu maç çalım üstüne çalım atıyoruz ya. Verdim Elia. Elia geri verdi. Abi ayak ya yanıma gel, top iste. Söyleyeyim mi? Vallahi ne çalım attık ya. Dördüncü golü de attık. Bir maçta dört gol attık abi. Dört sefer kulaklarımızı kapatıyoruz. Bu nedir? Önce bir korktuk sakatlandık mı diye ama ya sakatlık işareti geçti. Ve dördüncü golümüzü attık. Çok rahat çalım atıyoruz. Ya rakip çok kötü. Havadan mıdır anlamadım ama rakip çok kötü. Tam köşeye bu arada. Tam köşeye attık. Çok iyi. Devam. Evet yine aldım topu. Vallahi beşinci gol gelir mi abi?
Niye gelmesin ki? Bir maçta beş gol olabilir abi, niye olmasın? Evet. beşinci golümüzü atabilir miyiz derken hakem maçı bitirdi. dört sıfır kazanıyoruz. dört gol de biz attık. Sakatlandık. Ama şu an sakat değiliz gibi gözüküyor. O yüzden sorun olmaması lazım. Topumuzu da alıp eve götürüyoruz. Bugün ziyafet var abi. Bugün ziyafet var. Bir de mantımızı yiyelim. Gurbetçi golcü şuna bak. Vallahi şuna bak. dört gol. Helal olsun. Devam ediyoruz. Evet, sıradaki maçımız Servette'ye karşı. Rakibimiz ikinci. Biz ise birinci. Rakip üçüncü olmuş. Puan farkı hala on iki. Luzern maçını oynamış. Şimdi Servette'yi de yenersek puan farkı açılacak iyice. Rahat bir şekilde şampiyonluğa ulaşacağız. Maçımızı oynayalım. Sizler de video like atmayı unutmayın. Haydi bakalım maçımıza geçelim. Aldım, döndüm. Sıyrıldım şimdi rakipten. Mobro sen de koş. Baba nereye, niye? Ya ben illa ben atacağım değil mi? İlla ben atacağım ya. Sol ayakla vurdum, yine attım golü ya. Yani sen yandan koşacaksın oğlum. Ben sana vereceğim pası da. Yani saçma sapan Moro, gözünü seveyim, kendine gel. Şurada daha bana pas veriyor ya. Ama sol ayakla güzel vurduk ha. Attık yine golü. Maşallahımız var. Helal olsun sana. İndirdim topu. Şimdi kendi yarı sahamızdan aldım topu. Rakipleri geçiyorum. Arda arda geçtim rakipleri. Şöyle uzaktan şut çeker miyim? Çektim, olmadı. Elia neredesin? Elia. En dışarı çıkardım. Morro, Morro. Aslanım benim. Daha demin konuştuk bunları oğlum. Daha demin konuştuk bunları. iki sıfır öndeyiz. Atıyoruz golü. Servette karşısında yine rahatız ya. Çok rahatız. Morro attı golü. iki sıfır öndeyiz. Devam. Topu aldım. Bir daha döndüm. Geçtim onu derken hakem ilk yarıyı bitirdi. Güzel, iki sıfır öndeyiz. Devam edelim. Derken top yine benim önümde kaldı. Elia'ya güzel bir top attım. Atamaz Elia onu. Atamaz abi. Biliyorum bu adamı ya. Bu adam gol atmak istemiyor. Şimdi çıkar Kole dışarı. Sol ayakla vurdum. Bir korner daha. Şimdi aldım topu. İlerliyorum. Yine çalımlarımı attım. Önüm boş. Uzaktan vurayım mı diye düşündüm. Vurmadım. Vallahi sol ayakla vurdum. Olmadı. Ulan çok emin konuştum. Gol sandım ya. Anthony'den de uğraştırma bizi. Orta geldi. Kaleci aldı topu. Ve Servette'ye karşı iki sıfır galip geliyoruz. Rahatız. Şampiyonuz yani. Yine attık golümüzü. O yüzden Yani söylenecek çok bir şey de yok. Devam edelim. Emin adımlarla şampiyonluğa doğru. Puan farkını on beşe yükselttik. Gayet iyi. Adım adım şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Evet, hala seçkin modundayız. Yani biraz rahat atıyoruz golleri ama yine seçkin modu. Yine oyunun en zor modunda oynuyoruz. O yüzden yani çok iyiyiz. Yani kısa ve öz çok iyiyiz. Evet, kendi sahamızda maç başladı. Bakalım bu maçta neler olacak. Adam. Uzaktan baktı kaleye Adam. Kalecimiz aldı. Şimdi güzel bir top geldi. İndirdik. Güzel bir şut. Kaleci çıkardı. Lucas. Yine geldi top. Top şimdi bende. Plase vurdum. Top olmadı. Bir an gol sandım. Aldım şimdi topu. Elia. At şu golü Elia. Vallahi sinirlendireceğim ben ha. Kalecimiz hemen hızlı kullandı. Çok şık bir çalım. İlk yarıyı bitirme hakem. Ne olur bitirme. Elia gördüm seni. Bak o kadar güzel gittim Elia. Yakışmadı. Sana bu yakışmadı Elia. Ya vallahi yakışmadı. İlk yarı sıfır sıfır. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Hocam hocam ne hemen sakatlandık yine ya. Hemen sakatlandık yine ya. Ya çok saçma bir pozisyon ya. Ya vururum böyle, yaparım faulü ya. Sinirlendirmeyin adamı abi. Hala sakat gözüküyoruz. Yani umarım ayak parmağı falan üç ay falan değildir ya. Umarım bak. Kaleci ne yapıyorsun lan? Sakin. Evet, sakatlığımız gitti sandım ama gitmemiş. Top hala, top şu an bende. Aradan geçtim. Sakatlığımız şu an gitti. Şu an sakatlığımız gitti. İki tane adam var. Aradan çok güzel bir top geldi. Offside var mı? Offside var. Adam topta yine. Adam. Adam nereye Adam? Kaleye vuracaksın oğlum. Presimiz var. Elia vur oğlum, gol. Yine bu asist sayılmaz değil mi? Bu asist sayılmaz yani. İlla yani asist yaptırmayacağım bana ya. Hocam bence bu asisttir ya. Bilerek verdik pası. Bence bilerek verdik. Dikkat beyler. Roche. Kaleci. Yine kaleci. Top yine bizde. Top önümde şu an. Atabilir miyiz? Atamadık. Yine Eli atar değil mi? Eli atar. Asist masist yapmıyorum abi ben sana. Yapmayacağım. Gerçekten böyle saçma sapan golleri atıyorsun. Aa, biz pas verince atmıyorsun Eli'ye ya.
Hain abi, hain. Evet, bu maçta iki sıfır kazanıyoruz. Rahat bir şekilde kötü oynadık ama yine de iki sıfır iyi bir skor. Kendi sahamızda taraftarımız mutlu, biz mutlu. Yani sıradaki maçımıza geçelim o zaman. Evet, sıradaki maçımız kupa maçı. Bu bizim için önemli bir maç. Luzern'a karşı oynuyoruz. Bakalım Luzern'a karşı nasıl performans göstereceğiz? Yani İsviçre kupası tek maçlık sistemle mi yoksa iki maçlık sistemle mi? Bunu bilmiyorum. Ama biz yine maçı kazanmaya bakacağız. Kendi sahamızdayız. Schweizer Pokalı kazanmak istiyoruz. Kupa maçında daha konsantreyiz. Birini geçtik. Şimdi uzaktan vurdum. Top rakibe çarptı. Elia bize geri verdi. Oradan sıyrılırım. Sağ ayakla vurdum. Kaleci Primo. Morro korner. İyi başladık maça. Top yine önümde kaldı şimdi. Baktım kaleye. Seken topa vurdum. Roket gibi vurduk. Kulaklarımızı kapatıyoruz. Roket çıkarttık adeta. Roket gibi vurduk ya. Vallahi çok sert gitti top. Gurbetçi golcü gollerine devam ediyor abi. Şunun Piero'suna bir bakalım. Kamas yazmıyor mu hocam ya? Hızı yazmıyor mu hocam? FIFA bunları lütfen güncelleyin yani. Şu golün hızını ben bilmek isterdim. Elia yine bana verdi. Elia güzel pas verdin. Teşekkürler. Vurdum kaleye hiç. Düşünmedim başka bir şeyi. Önüme atsanız ya abi şu topları. Elia sen atarsın. Garcia çok iyi top. Vermedim ya. Kusura bakma Morro. Normalde verebilirdim ama yani Elia'dan sonra pas mas vermiyorum abi. Kulaklarımı kapatıyorum. Kimseye pasımı vermiyorum. iki sıfır. Atıyoruz vallahi atıyoruz ya. Adeta bir asist olur mu? Elia gördüm seni. İşte bu ya. Bundan bahsediyorum abi ya. At şu golleri be. Allah Allah. Bir tane asist yaptırmadı bize ya. Saçma sapan şu zorlara atıyor, bunu atmıyor ya. Oğlum bana garizm mi var lan? Ben senin topların hepsini atıyorum. Abi önüme doğru atsana kalem be. Daha demin ayakla ne güzel atmıştın. Verdim Elia'ya. Tek toplar oynandı. Şimdi oradan da geçtim. Atalım mı golü? Ama sol ayakla atalım bence. Bu sefer sol ayakla attık. Vallahi atıyoruz abi. Atıyoruz gollerimizi. Hat-trick'imizi yapıyoruz. Kupada da hat-trick. Burada da hat-trick. Kulaklarımızı kapatıyoruz abi. İşte bu. İşte bu kontra. Bu kadar basit. Sol ayakla atalım dedik bu sefer. Sol ayakla da attık yani. Çok basit gözüküyor her şey ama bunu basitleştiren gurbetçi golcü sensin. İşte bu, devam.
Aldım şimdi topu. Sıyrıldım birinden hocam. Hocam ya yine sakatlandık. Bu ne ya? Her müdahaleye sakatlanmaz gibi adam ya. Garcia. Gördüm seni. Sen beni bir daha görürsün. Sen beni bir daha gördün. Sakatlığımız da geçti. Dördüncü golümüzü attık abi. Kontraya çıktık yine. Dördüncü golümüzü atıyoruz. İşte bu. Kameraya gidiyoruz. Bam bam bam. Hareketleri kes. İşte bu ya. İşte bu. Sakatlığımız da geçti Allah'tan ha. Korktum bir an. Teşekkürler Garcia. Bu güzel asistin için teşekkürler. Maç bitti. dört sıfır kazandık. dört golle biz attık tabii ki. Topumuzu alalım. Hocam tebrikler. Öbür hakemlerin de elini sıksaydın ya oğlum. Allah Allah. Neyse. Güzel bir şekilde kariyerimize devam ediyoruz. Gurbetçi golcü gollerini atıyor. Bu arada arkadaşlar kupa maçları tek maçlık sistemle ilerliyormuş. Rakibimiz Zürich oldu. Deplasmanda oynayacağız. Yarı finaldeyiz. Yani şunların arasından da şampiyon oluruz bence. Sakatlık makatlık olmadan güzel bir şekilde gelirsek şampiyon oluruz. İki kupamızı da alırız. Sonra da Fenerbahçe'ye doğru yola çıkarız. Şimdi aldım topu. Uzaktan baktım şöyle bir kaleye. Uzaktan vurdum. Kaleci çıkardı. Buradayım abi. Koş baba sen. Bıraktım sana. Çıkar dışarı. Güzel top. Vurduk. Olmadı. Kafayı da vuramadık. Elia yerde hocam. Koley vurdu. Olmadı. Orta gelir mi? Güzel bir orta geldi. Kafayı vuramadık. Top yine benim önümde kaldı. Şimdi bir vuruş. Yine kaleci çıkardı. Etkili geliyoruz ama golle daha buluşamadık. Şimdi güzel bir top geldi. İndirdim. Sol ayakla çok kötü bir vuruş. Garcia aldı şimdi. Bıraktı önüme. Elia pas vereyim mi? Vermem oğlum. Sana pas mas yok. Teşekkürler Garcia. Teşekkürler Garcia. Yani bu ara Garcia ile aramız çok iyi. Yani Elia'dansa şu an Garcia ile çok mutluyum. Elia'ya biraz trip atıyorum ya. Vallahi trip atıyorum. Yine golümüzü attık. Güzel bir gol. Yapacak bir şey yok yani. Gurbetçi golcü taraftara ayağa kalkın diyor abi. O kadar gol atıyoruz. Young Boys'un vallahi şampiyonluğa yolluyoruz. Top yine bende. Rakip karşımda durdu. Şöyle uzaktan yine güzel bir vuruş. Olmadı. Ve ilk yarıda bir sıfır bitiyor. Öndeyiz. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Cadu. Topu yine bana verdi. Vallahi önümü açtım, vurdum. Kaleci çıkardı yine. Şimdi top önümde kaldı. Baktım şöyle plase. Güzel bir vuruş. Olmadı. Olmadı. Gol sandım ya. Ulan o kadar rahat vurdum ki topa. Kesin gol dedim.
Ama az farkla. Az farklı olmadı. Cadu'dan güzel bir top. Elia gördüm seni. Devam koşsana. Elia beni yine gördü. Aradan şimdi sol ayakla vurdum. Kaleci çıkardı. Şimdi yine top bende. Sol ayak plase, top direkten döndü. Yeter ama. Vallahi yeter. Top yine önümde kaldı. Yine vurdum ve attım golü bu sefer. Ceza sahasının dışında attım golü ve kulaklarımızı kapatıyoruz. Önce direğe çarptı. Sonra ağlarla buluştu. İşte bu. Atıyoruz golümüzü. Vallahi bu bölümde bayağı bir goller attık ha. Ceza sahasının dışından on numara bir şut tam köşeye ve Young Boys taraftarına doğru koşuyoruz. İşte bu. Aldım şimdi topu derken hakem son düdüğü çaldı. iki sıfır kazanıyoruz. Sion'a karşı çok rahat maç oynadık. Yani hiç zorlanmadık. Yine kalecileri biraz iyiydi. Yoksa daha fazla gol atabilirdik ama gurbetçi golcü yoluna emin adımlarla devam ediyor. Sıradaki maçımız Lugano'ya karşı var. Ligde durumumuz ne? Bakalım. Farkı bayağı bir açtık ya. Şampiyonuz. Çok rahat bir şekilde şampiyonuz. Ne zaman resmileşecek onu da tam bilmiyorum ama rahat rahat şampiyonluğa ulaştık bence. Evet, Lugano deplasmanındayız. Fenerbahçe ve Beşiktaş bu sene başında bu iki takıma karşı oynamıştı. Bakalım şimdi Young Boys neler yapacak bu takım karşısında. Zınk, onu da geçtim. Plase vuruşumuzu yapalım. Kaleci de kurtardı. Yükseldi top. Şimdi önümde kaldı. Çok güzel bir şut geldi ama atamadık. Hocam sakat makatlık yok. Teşekkürler. Sen beni hep gördün. Yine görürsün. Güzel top. Sol ayakla vurduk. Olmadı. Yaklaştık gole. Morro taraf değiştir. Al alkışı. İşte bu. Güzel kontrol. Sol taraftan gidiyorum. Bıraktım Elia'ya. Elia. Koley. Gördün sen beni Koley. Şimdi plase ve attık golü. Top direğe çarparak ağlarla buluştu. kırk yedinci dakikada bir sıfır öndeyiz. Lugano deplasmanda. Ve kulaklarımızı kapatıyoruz abi. Kulaklarımızı kapatıyoruz. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Elia sen oradasın. İndirir misin bana topu? İndirdi vallaha. Şimdi sol taraftan gidiyorum yine. Sol ayakla vurdum. Kaleci çıkardı. Saipi. Aldım şimdi topu. Sağ taraftan ilerliyorum. Rakip kendini yere attı. Elia. Elia kafamı karıştırma oğlum ya. Kafamı karıştırıyorsun ya. Sağ tarafa verdim topu. Hocam verdi topu bana geri. Sol ayakla çok kötü bir vuruş abi.
Bu nedir ya? Bu nasıl bir şut? Bizim sol ayağımız hiç yok mu? Evet, bu maçı da yine gurbetçi golcünün golüyle bir sıfır kazanıyoruz. Vallahi her şey yolunda. Çok iyi bir şekilde devam ediyoruz. Puan durumunda hala birinci sıradayız. Yani farkı bayağı bir açtık. Puan farkı on sekiz olmuş. Vallahi bayağı oldu puan farkı. Büyük ihtimal yani şampiyon olduk. Ama daha resmi bir şey yok. O yüzden daha kutlama yapmıyoruz. Schweizer Pokal'de yarı finaldeyiz. Buradan da kupayı almak istiyoruz. Gol kralından bahsetmek bile istemiyorum. otuz yedi gol atmışız be. yirmi altı maçta otuz yedi gol. Vallahi Young Boys bizim için çok doğru bir tercihti. Çok doğru bir karar vermişiz. Gerçekten helal olsun. Mart ayına girdik. Kaldı son yedi lig maçımız. Bu yedi maçın sonunda da artık şampiyonluğa ulaşacağız. Bir de kupa maçımız var. Bakalım ondan sonra neler olacak. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümde çok gol attık. Videoda da siz like atmayı unutmayın. YouTube kanalıma abone olun. Kick platformunda canlı yayınlarıma buyurun gelin. Tanışalım, muhabbet edelim, sohbet edelim. Videoyu beğendiyseniz bir dahaki video kadar hepiniz Allah'a emanetsiniz.